Abi benim bir tane voice setim gelmiş. Onu bir göstereyim arkadaşlar size. Durun. Açayım. 168 arkadaşlar. Bir de Flip Non var. Onu bilenler bilir. Durun abi. Tam bir şey kamerayı çeviremiyorum da. O kadar da <laughs> profesyonel YouTuber değiliz. Şöyle abi. Güzeldir yani. Şöyle. Böyle bir voice set arkadaşlar. Bir de burada Flip Non var benim. Bir burada kutunun içinde görünmüyor olabilir kutu ama görünüyor galiba. Görünüyor. Şurada da su var, bari su içeyim kimiz. Kimin neyse arkadaşlar. Geçen videoda su içmiştim. Tamamdır. Şimdi kamerayı çekiyor. Sorun yok. Yani şey YouTube kamerası dıt. Yani hiç çekemiyor vallahi. Bugün dün vallahi çekmişim ama. Dün akşam çekmiştim. Arkadaşlar yarın arkadaşım geliyor benim. Arkadaş yani Mehmet adı Eymen. O hiç bilmiyor benim videom olduğunu, daha yeni açtım zaten YouTube kanalını. Orada arkadaşlar işte onunla da video çekeceğiz. O bir ara hatta onu görmüşsünüz. Ben eski videoları yüklemiştim abi şurada. O çocuk işte, o çocuk gelecek. Vallahi Roblox'a Robux yüklemiştim ben lan geçen hafta. Ay pardon, geçenden önceki hafta. O onu göremedi. Ama VPN'de giriyorum. Artık giremiyorum. Niyeyse güncelleme gerektiriyor ve Play Store'da mevcut değil. Üzüldüm bayağı. Fare karakteri almıştım oysa ki 800 Robux yatırmıştım. Pet Simulator 99 harcamıştım. Normalde Pets Go'ya harcayacaktım ama abi. Çok pahalıydı. Biraz oyun hakkında da konuşabiliriz. Brawl Stars oynayanlarınız net vardır aranızda. Ya Brawl Stars iyi oyundur. En son şey gelmişti. Bir tane bedava efsane bir karakter gelmişti. Bazı ışık yılı, bazı ışık yılı. Onu ben şey hep yaptığınızda max kupa kutusuna gidiyor ya onun kupaları. Ben 250 kupaya kasmıştım. Mehmet çok iyi oynuyor Brawl Stars. Eymen arkadaş. O gelince 400 kupaya kastıracağım. 400 kupada 3. kupa kutusu var. Ya da ikinci, unuttum. Onu alacağım. Abi sezon bitince alınıyor zaten kupalar.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta 18.600'lerde kupayım. 20.000'e yakınım bayağı. Ama tablet bana yasak genellikle. Ya nasıl oynuyorsun diyorsanız da şu an Nallan'dayım ben. Köyümdeyim. Köyümde babaannem yaşıyor. Annem falan yok. Babam var da babam izin veriyor zaten. Çok şey benim babaannem her şeyi çok şey izin veriyor. Dükkanımız da var bu arada bizim. Oradan ben bedava bir şeyler alıyorum. Babaannem gitmiş bizim buzdolabını var ya bir buz şeye çevirmiş, neydi? Dondurmacıya çevirmiş. Ben sadece orada klasik dondurmalar vardı sanıyordum bir iki tane. Bir baktım nagır var, her şey dondurma tezgahı olmuş dolap. <laughs> Dondurma tezgahı. İki tane video attım. Kimse izlememiş daha, neyse 32 dakika oldu zaten. İlk abonem benim babamdı. Arkadaşlarımla da paylaşacağım da fazla abonem olsun. Öyle işte. Roblox var. Roblox'ta Pet Simulator 99'u yasaklanmadan önce bitirmiştim. Ama artık bitiremedim. Pets Go'da bayağı ilerideyim. Geçen var ya biz Mehmet'le yani Eymen'le arkadaşımla. Şöyle şey yaparken bir anda siyah ekran oldu. Mehmet oynarken. O siyah ekran oldu diye bağırıyordu. Ben de ya hilelisini açmışsındır, ne siyah ekranı, imkansız dedim. Sonra bir baktım gerçekten de şeymiş, 185 milyonluk elektronik bir tane pet çıkmıştı. Çok sevinmiştik vallahi ikimiz de. Nasıl oldu bilmiyorum. <laughs> 185 milyonluk en büyük petimiz de oydu ve biz çıkartmıştık ya. Çok güzel. Ondan sonra orada indeks var ya arkadaşlar. Ben indekse gittim. Ben oynuyordum. Mehmet'e bir bana ver dedim. Ondan sonra oradan hani nasıl açıldığına bakabiliyorsunuz ya. Girdim ona. Ooo siyah ekran oldu diye çıldırdım. Çocuk üzüldü an. Çocuk harbiden üzüldü. Gerçek olmayacağı anladığında. Bunu arkadaşlar ben şu bu boya setimi kapatayım da çok önemli vallahi. Hiçbirini kaybetmedim. Telefonu koyuyorum bu arada. Ben tam gözükmüyorsam pardon. Yani koymadan şey yapamıyorum çünkü. Okul iyi arkadaşlar. Okulum da iyi yani. Geçen yıl telefonu düşürdüm. Geçen yıl şey birincisi olmuştum ben.